Yine özellikle hijyen ve kişisel bakım.
Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Bunu da alabiliriz. Üçüncüsü suya ihtiyacımız her zaman var. Kuru gıda kolisine ihtiyacımız var. Yine ev eşyası konusunda eğer evlere ev eşyası göndermek isteyenler varsa bu irtibatta bulunabilirler. Ben nereyle irtibat kuracaklarını da söylüyorum. Sağ olsun Sayın Bakanımız biraz önce köylerden özellikle un ihtiyacı geldi. Onu da Konya Büyükşehir Belediyesi ile şeker, un, bütün bu ihtiyaçları da inşallah sağlayacağız ve bütün bu çevredeki köylerin tamamına bunları bir vesileyle göndereceğiz. Yine mutfak eşyası ihtiyacı olacaktır. Ve yine başka bir şey söyleyeyim. Bir, evini tahliye ettiğimiz vatandaşlara evinde hasar olsun olmasın, bir kere herhangi bir hasar olsun olmasın 3000 lira vereceğiz. Çünkü nasıl çıktığı belli değil. Biz ona giyim yardımında bulunacağız, giysi yardımında bulunacağız, her şeyde bulunacağız ama 3000 yardım yapacağız. Herhangi bir tespit yapmaksızın her evini tahliye eden vatandaşa bir. İki, evinde hasar olan vatandaşa Sayın Cumhurbaşkanımız daha önce belirtmiş idi. 50 bin liraya kadar kira yardım ve eşya yardım vereceğiz. Onun da ilk peyini yarın, yani ilk birimini yine herhangi bir tespit yapmaksızın 10 bin lirayla yarın başlayacağız. Yine hasar tespit çalışmaları ve çalışmaları, zarar tespit çalışmaları bizim çalışma grubumuz defterdarlıktır zararda. Hasar tespiti de Çevre Şehircilik Bakanlığımızdır. Onlar da çalışıyorlar. Esnaflarımız olsun, biraz önce söyledim, araçlarımız olsun, diğer noktalarımız olsun. Neyimiz? Tarım. Tarım hasarları, doğru, tarım hasarları olsun. Bunların hepsi yapılıyor. Burada da bütün vatandaşlarımızın mağduriyetlerini en yüksek noktada gidermek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani şunu söylemek istiyorum. Halleşerek inşallah bütün bu sel bölgelerinde ulaştığımız yerler var, ulaşamadığımız yerler var. Buradan çıktığımız zaman biz devlet olarak gönül huzuru içerisinde vatandaşlarımızın da gönlünü alarak buradan çıkma arzusu içerisindeyiz. Herkes elinden gelen yardımı yapıyor. Yok Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni sokmadılar. Ya şunu söylemek istiyorlar. Yani ne olursunuz biz böyle bir ayrım yapmıyoruz. Hangi belediye olursa olsun yangında da yapmadık. Selde de yapmadık. Şurada da yapmadık. Ama tezvirat ve dedikoduyu o kadar iyi beceriyorlar ki başka bir şey becermiyorlar çünkü. Başka bir kabiliyetleri yok. Burada bütün kardeşlerimizle beraber çalışıyoruz. Herkes bu duyguyu yaşamıyorlar. Burada insan kurtarmanın o sorumluluğunu yaşamıyorlar. Burada yardım etmenin sorumluluğunu yaşamıyorlar. Böyle bir sorumluluk içinde değiller. Hepimize meta olarak bakıyorlar. Hepimize maddi olarak bakıyorlar. Bütün olaylara acaba ben buradan nasıl bir siyasal rant elde edebilirim diye bakıyor. Ya bizi öldürün ama bu milleti öldürmeyin Allah rızası için.
Yani ne olursunuz bir kere olumlu, bir kere pozitif bir siyaset anlayışı içerisinde olun. Biz siyasetçiyiz, buna mücadele ederiz. Ama millet burada sıkıntılı durumda. Allah rızası için söylüyorum ya. Vazgeçin bu işten ya. Bu mecliste yaptığınız, dışarıda yaptığınız, bize karşı yaptığınız, her noktada yaptığınız siyaset üslubundan, literatüründen bir kere vazgeçin. Buralarda vazgeçin. Sonra istediğiniz kadar yapın. İstediğiniz kadar da ortaya koyun. Bunun alasını biz de yaparız. Ama milletimize karşı sorumluluğumuz var. Tekrar buradan siyasi muhalefeti, siyasi muhalefetin peşine takılan medyayı, sosyal medyayı, bir takım düşün insanlarını, bilim insanlarını, ilim insanlarını ne olursunuz sağduyuya davet ediyorum. Tekraren burada ifade etmek istiyorum. Yol meselesini söyleyeyim. Köy yollarının yarın akşam itibariyle zannediyorum %90'ını bitirmiş oluruz. İnşallah. Sayın bakanlarımızla oturduk, arkadaşlarımızla. Buraya 7 vali arkadaşımızı çektik. Yani Sivas valimizi, Kütahya valimizi, Afyon valimizi, Çorum valimizi, Kırıkkale valimizi, Tokat valimizi çektik ve onlara bir şey söyledik. Bütün il özel idarenizde gelin bize 48 saat içinde yollarımızı teslim edin. Onlar da gece gündüz çalışıyorlar. Bu akşam, bugün sabah 07 itibariyle başladılar. Sinop'ta Samsun valimiz ve Samsun Büyükşehir Belediyesi ve diğer belediyeler ve kurumlar. Yani ben köy yolları için söylüyorum özellikle. Bütün bunları çektik. Onlar da büyük bir gayret içerisinde, büyük bir mücadele içerisinde çalışıyorlar. Ve zannediyorum benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir mesele daha var. Tabii bir taraftan yangın, bir taraftan sel olunca arkadaşlar ben 5 yıldır İçişleri Bakanlığı yapıyorum. Burnum koku almasını biliyor. Nasıl ekonomik olarak bizi sıkıştırmak isteyenler Türkiye'nin üzerine bir oyun kurgulamaya çalışmışlarsa, altını çizerek söylüyorum. Batı'nın ve başka bir yerlerin bir takım istihbarat yapıları ciddi bir provokasyon içindedir.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.